Merhaba arkadaşlar, Harika Panda kanalında yeniden birlikteyiz. Panda'la birlikte Roblox'ta bugün yepyeni bir oyundayız. Arkadaşlar kule yapma oyunu, oyunumuz her saniyede artı bir blok koyma oyunu. Oyunda şöyle bir olay var arkadaşlar. Kuleni yap, en tepeye çık ve şampiyon ol diyor. Dostum kule yapma oyunu dostum. Kule yapma oyunu artı bir saniyede bu sefer de kule yapmaya çalışacağız. Daha önce biz böyle bir kule yapma oyunu oynamıştık arkadaşlar, uzaylı muzaylı. Ona benzer bir şey. Hemen böyle tıklıyorsunuz falan, böyle petleri falan var. Pet bölümü var, rabbit bölümü var. Rabbit yaparsan üç bin altı yüz on bloğa sana daha fazla saniyede blok veririm falan diyor. Tamam, Rabbit'ten evet yumurtalar falan var. on k blok istiyor abi. Allah'ım bir sürü şey var. Dostum dostum başlıyoruz dostum. İlk olarak Robux'suz oynayacağım. Sen de başla kuleni yapmaya. Hemen başlamış. Üçüncü kata çıkmış. İlk başta Robux'suz arkadaşlar, sonra Robux'lu. Uzaylara çıkacağız panda. Dostum uzaylıları selam çakıp aşağı ineceğiz. Uzaylılara selam çakıp aşağı ineceğiz. Grup ödülü var. Claim diyor. Arkadaşlar birazdan oyunun grubuna katılıp ödülünü de alırız. Kulenize upgrade etme olayı var. Hem upgrade'de de böyle brick tower var. Tahtaya geçiyorsunuz. Şu an bana Robux'ta diyor. Brick tower'da kalalım. Para kazandıktan sonra tahta tower yapacağız. Kulenin dış tasarımı değişiyor. Tıklıyorum. Tıkla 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 Heron. Heron papi. Kendiniz tıkladığınızda da artıyor arkadaşlar. Beklediğinizde de saniye saniye artıyor. Şu an her tıkladığımda artı bir veriyor. Her saniyede de artı bir veriyor. Beşinci kat. Dostum beni yenemezsin. <laughs> Bunu göreceğiz panda. Ben uzaya gideceğim. Wood Tower'ı iki yüz elli yaptığımızda alıyorum. Snow Tower. Game Tower. Oo, Wood Tower al. Evet, Wood Tower geldi. Arkadaşlar şimdi tahta tower oluyor. Bu bizi daha fazla büyütecek herhalde hızlı bir şekilde. Tıklıyorum. Dostum tahtadan yapıyorsun. Arkadaşlar bunda tahta tower. Vallahi tıklıyorum seri seri. sekizinci kata geldim. sekizinci kattayım. dokuzuncu kata çıktım. Ya tam inşaat ustası ya. Dostum ben Ömer Usta, sen Ali Usta dostum, kapışalım. beş yüz oldum. Şimdi gidip Grassek alabilirsin. Grassek aç beş yüz. Haydi gelsin. Common. Evet arkadaşlar, Common Pet geldi. Common Pet bir nokta bir veriyormuş. Yani bu daha bir, bir tık daha fazla artacak gücümüz. Şunu da claimleyelim. Evet, oyunun grubuna katıldım. Oo, ödül verdi. dört daha bloğum oldu. Oyunun gruba katılıp oyunu da beğendiğinizde size ekstra ödül veriyor. Yaptım ve aldım. Bir beş yüz daha yapacağım şimdi. Hızlı bir şekilde. Oo, beş yüz. Bir pet daha açmaya gidiyorum. Hemen bir pet daha açalım arkadaşlar. Bakalım ne çıkacak. Oo, yarasa çıktı. Yarasa da bir, o bir nokta beş veriyormuş arkadaşlar yarasayı da taktığımızda. Bu sefer her tıklamamızda iki nokta altı oldu totalimiz gördüğünüz gibi. Ve bu arada parçalarınızı verdiğiniz için kule sıfırlanıyor pet açarken. Tekrar tıkla birinci kat. Dostum, hadi dostum yen beni. Sana birazdan bakacağım. Panda da ileride arkadaşlar. beşinci kata çıktım. Yani petlerle daha fazla hızlı kasılıyor. Oyun arada bir donuyor.
yedinci kat. Abi uzaya çıkacağız ya. Space falan diyor. Tepede ne var bilmiyorum. İlk olarak Ay'a gelip Ay'ı da geçmemiz gerekiyor tabii tepeye çıkabilmek için. Arkadaşlar hemen şimdi gelip Stone Tower alıyorum. Taş Tower. Yani taş ne demektir? Daha fazla sağlam olması demektir. Yani en sağlam kuleleri yapmaya çalışıyorsunuz. Stone sağlam bir kule demektir arkadaşlar. Kaya gibi.
Panda tahtada hala. <laughs>
Sen nasıl kadar coştun? Dostum sen beni ne sandın dostum? Allah coştu be. Yüzüklerin Efendisi'ndeki cüceler gibisin panda. İnanılmaz bir şekilde, hızlı bir şekilde kule yapıyorsun. Dostum cüceyim tabi. Bakın arkadaşlar kapışıyoruz. Yukarı doğru gidiyoruz. Allah! üç bin beş yüz yaptığımda üç bin beş yüzlük pedi açacağız arkadaşlar. Panda aşağı çakıldı. iki bin sekiz yüz doksan iki. üç bin alıyorum. Dostum yendim. Panda beni geçti. yetmiş üçüncü yetmiş dördüncü kattayım. Abi gidiyoruz. Arkadaşlar üç bin beş yüz. Aşağı atlıyorum. Panda pedalda arkadaşlar bu arada. Hop güm. Hemen gidip üç bin beş yüzlüğü açalım. Neredeydi o? Aa beş yüzlü kaçtım ya. Abi gitti gene dandiği geldi. Evet üç bin beş yüzlüğü şimdi açacağız. Yanlış pedi açtık. Yanlış yumurtayı açtım. Aa ha yazmıyor üstünde. Tamam üç bin beş yüzü aç. Ooo Spike, Spike Shark. Dostum ne yani? Yani en iyisi çıktı bana. iki nokta beş veriyor arkadaşlar. Spike Shark. Şuradan ödülümüzü alalım. Ağlamasın yarın gel. Sağdan aldım. Sağdan oyunun ödülünü aldım. Bana balon padi, body pet vermiş. Ve de artı iki yüz elli blok vermiş. Benim blok niye eksilere düştü onu anlamadım. Bakın oyun ödülle bunu verdi. bir nokta yirmi beş. Şunu çıkarıp onu takalım. Güzel. yirmi beşinci kattayım. Arkadaşlar Stone'dan Sand Tower'a geçiyoruz. Kum Tower. Nasıl geçtin be? Dostum işte yapıyoruz dostum. Biz cüceyiz dostum. Cüceler çok sağlam kuleler çıkar, sen bilmezsin. Ben cüce değilim. Yapamıyorum. Ali Usta coş abi. Ali Usta, Ali Usta. Allah! Panda çok gaza geldi arkadaşlar. Yan tarafta inanılmaz adamlar var. Dostum ben kazandım yani dostum. Tamam sen kazanmış gibisin. Arkadaşlar Panda sıfırladı kulesini ve bu arada Panda kazandı. Yani çok iyi yaptı diyebilirim ben size, öyle söyleyeyim. Hemen üç bin beş yüzü açalım. Televizyon çıktı. Şu şey kulenin gibi olsaydı keşke arkadaşlar. Tepeye koltuk moltuk koyuyorduk. Öyle bir oyun oynamıştık, hatırlıyor musunuz? Televizyon bir nokta dört diyor, aldım. Aa, o oyundan olsaymış güzel olmuş. Çık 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 çık. Sand Tower benim Hero Puppy'nin kulesi. Tamam arkadaşlar şimdi Robux harcama zamanı bence. Evet hemen gelip yirmi beş K bloğu bastım arkadaşlar. dokuz yüz elli Robux'a alıyorum.
Bakayım ne olacak. Oo! Sıkıştım.
Abi düşüyorum. Güm. <laughs> Abi öldüm abi.
Robux alıp zenginleşeceğim derim, hayatım hayatım gitti. Arkadaşlar bakın. Bana bak panda. Dostum. Arkadaşlar size Robux'ta ne kadar e, oyunda ne var ne yok göstereyim dedim ama fazla coştum galiba. Space'e gittim. En tepeye doğru çıkıyorum. Oo arkadaşlar. En tepedeyim. yirmi beş K blok daha al. Dostum yapma dostum, bak kayboldu gidersin. Kara deliğe yok olup gideceğiz şimdi panda. Sıkı tutun. Güm. Dostum kulenin içinde kaldım. Neredesin? Dostum dostum içinde kaldım. Reset çek, bin iki yüz yirmi beşinci kattayım arkadaşlar. O bir oyundaki en yüksek kule benim. Arkadaşlar uzaya çıktım, uzaya. Uzaya çıktı Erol Papi. Her bastığımda beş nokta dört veriyor buradayken. E, oyunun en tepesinde ben varım şu anda arkadaşlar. Ama kulemiz Sand Tower, yani dandik, aşağı iniyorum o yüzden. Çakılacağım yani.
Allah! <laughs> Çok kötü gittim. Şimdi hemen gelip arkadaşlar on K'lık yumurtalar açalım.
Robux harcadık, oyun bitti. Dominus geldi, efsanevi. Octopus Lord geldi. Şu en sağdaki gelse var ya, yüzde altılık. Dominus geldi. Bakalım bunlar ne kadar verecek ve ben ne kadar güçlü olacağım, çok merak ediyorum. Evet şimdi daha önceki taktiklerimizi arkadaşlar çıkaralım. Evet şimdi Dominus tak. Dominus tak. Octopus tak. Bakalım şimdi beş nokta dört diyor. Coral Tower diyor. Greenwood Tower aramazsın. İlk olarak Iron First alman lazım. Iron alman lazım. Iron Tower, Snow Tower, Deep Slate Tower, Redstone alamıyorum. Deep Slate Tower aldım. Siyah bir kuleye geçtim arkadaşlar. Hop çıktık. Oo, sekiz nokta üç veriyor arkadaşlar her bastığımda. Dominus petler bizi coşturdu yani. sekiz nokta üç ne demektir abi? Şu yanımdaki ışıklı olan arkadaşlar en sağlamı. O adam en sağlam. yüz elli üçüncü kat, yüz elli dördüncü kat. Çok hızlı artıyorum artık. Dostum önemli olan kulenin şekli dostum. Evet, pro olduğunu kulenin şekli gösteriyor. Bu doğru. Heron Papi coştu. Space'e gidiyoruz gene. Gene gidiyoruz Space'e doğru.
Şimdi arkadaşlar sıradaki kuleyi alacağız. Sıradaki kuleyi almamız gerekiyor yani genel olarak. Evet, şimdi Red Sandstone Tower. Kırmızı kum tower'ı ve Green Wool Tower da yirmi binmiş. Şimdi hızlıca da Gem Tower alamıyorum ya. yirmi beş K falan yok, almayayım. Green Wool Tower. Vay, Green Wool Tower da güzelmiş. Bu da yeşil kule. Yeşilden. Ağaçtan. Seri seri basıyorum. Seri seri basıyorum. Şimdi bir sonraki tower alacağız. Bakalım bölümün sonunda nereye kadar gideceğim. Arkadaşlar bin yüz yirminci kattayım ya. Şaka gibi. İniyorum. Hop. Güm. kırk beş bin yaptık. Hemen geliyoruz. Tamam mı? Coral Tower diyor arkadaşlar. Sırada magma var. Magma kulesi. Magma kulesinde de dışı yanıyor. Coral'da coral taşı böyle. Yukarıya biri geliyor. Yukarıya biri geliyor. Kuleme misafir, izinsiz birisi çıkıyor. Böyle bu şekilde tepeye doğru. Arkadaşlar tepeye doğru çıktım. otuz beş K'da yaptık. Gördüğünüz gibi. Şimdi tekrar aşağı iniyorum. <laughs> Yeri coştu. Allah'ım. Ve Magma Tower. Dışı lavlardan arkadaşlar. Merdivenin içinden sadece ben çıkabilirim. Lavlara derseniz ölürsünüz. Çocuk değdi ve ölmedi. Gördüğünüz gibi şaka yapmıştım. <laughs> Ama böyle güzel bir dış tasarımı var. Böyle çılgın bir kule bu da. Evet arkadaşlar, bu kuleye kadar alabildim. Umarım beğenmişsinizdir ve eğlenmişsinizdir. Şimdi bitireceğim. Dostum sana helal olsun. İyi coştum. Arkadaşlar burada bitiyor. Umarım eğlenmişsinizdir. Güzel bir kule yapma oyunuydu. Sonuna kadar da göstermeye çalıştım. Kendinize çok iyi bakın. Sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın ve bay bay.